Güzel günler görüşürüz.
Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Kaptanlar F K, diğer tarafta ise Moon Rock vardı. Ee, kıran kırana bir mücadele oldu abi. Ee, gerçekten iki takım da yüzde yüzünü sergiledi maçta. Bir halı saha maçında gerçekten üç gol. Ee, maçın da zaten ne kadar keyifli olduğunu göstermiş oluyor. Ee, son dakikalarda attığınız iki golle de maçı kazanmasını bildiniz. Kaptan olarak söz Hasan abi sana verelim. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle iki takımın da mücadelesinde dolayı teşekkür ederim. Ee, iyi maçtı gerçekten. Rakibimiz centilmendi. Biz de bugün centilmendik. Ee, Tayfun kardeşime teşekkür ederim. Özellikle çok iyiydi. Ee, buradan Muhammed kardeşime de e, doğum gününü kutluyorum. Nice nice güzel seneler inşallah bizimle birlikte.
Evet, doğum günü kutlu olsun.
Ee, yeni gelen arkadaşlarımız var. Yeni buluyoruz. Yavaş yavaş gene. Destek olacaklar bizlere. Daha da iyi olacağız. Dediğim gibi. Ee, bu sene çeyrek finalde. Birinci sezon. İkinci sezon final inşallah. Böyle şekilde devam edeceğiz. Teşekkür ederim kardeşim.
Biz de Kaptanlar F K ve e, Moon Rock'a centilmenlikleri ötürü teşekkür ederiz.
Bravo.
İleriki maçlarda iki takımla başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Eyvallah.